Galatasaray Boateng için Lyon'la anlaştı. Mali darboğazdan çıkmak için küçülmenin değil, aksine gelirlerin artırılması gerektiğinin farkında olan Galatasaray yönetimi, bunun için de sportif başarının son derece önemli olduğunun bilincinde. Transfer çalışmalarını da bu doğrultuda devam eden ve şampiyon olacak bir kadro oluşturmaya çalışan Galatasaray'da kurmaylar sessiz sedasız bir dünya yıldızını daha ikna etti. Sarı Kırmızılı idareciler Marcao'nun alternatifini Fransa'da buldu. Süper Lig devi Jerome Boateng için Olimpik Lyon'la anlaşmaya vardı ve bedelsiz kiralamayı garantiye aldı. Galatasaray'la Jerome Boateng arasındaki anlaşmanın detayları da belli oldu. Sarı Kırmızılıların bir yıllık sözleşme karşılığında futbolcuya da maç başı dahil toplamda 1 milyon 500 bin euro ödeyeceği kaydedildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un onay vermesi halinde Alman futbolcunun hemen imza atacağı öğrenildi. Dünyaca ünlü oyuncu değerleme sitesi Transfermarkt'a göre 2016 yazında piyasa değeri 45 milyon euroyu gören yıldız stoper, 76 kez Almanya milli takım formasıyla boy gösterip bir gol attı. Galatasaray'dan Aurier bombası. Sacha Boey'un kendisine kulüp bulmasını isteyen Galatasaray yönetimi sağ bek pozisyonu için yeni alternatiflere yönelmiş durumda. Sarı Kırmızılılar son olarak Villarreal forması giyen ve halihazırda bonservisi elinde olan yıldız futbolcu Serge Aurier'i gündemine aldı. Kadroda çok büyük bir değişim için kolları sıvayan Galatasaray yönetiminden sürpriz bir hamle geldi. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda yerli sağ bek takviyesini gündemine alan Sarı Kırmızılılar, listenin ilk sırasındaki Mert Müldür için Sassuolo'nun yüksek talebi nedeniyle şimdilik geri adım atmış durumda. Alınan bilgilere göre Galatasaray'da listenin ilk sırasında Serge Aurier yer alıyor. Marcao'nun ayrılmasıyla birlikte stoperi Abdülkerim Bardakçı'yı yazacak olan Cimbom'da diğer iki yerli isimse Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün. Sarı Kırmızılılar geri kalan mevkilerde yabancı oyuncu kullanabilme hakkına sahip. Bu avantajı kullanmak isteyen Aslan sağ bek pozisyonunu da güçlendirmek için Aurier'e kancayı taktı. Son olarak La Liga'nın güçlü ekiplerinden Villarreal'de forma giyen fil dişi sahilli futbolcu 24 maçta görev yaptı ve 2 asistlik performans sergiledi. İspanyol kulübüyle sözleşmeyi uzatmayan ve boşa çıkan 29 yaşındaki Aurier'in menajeriyle görüşme yapılacağı öğrenildi. Önemli bir kariyere sahip olan yıldız futbolcu Lens, Toulouse, Paris Saint-Germain ve Tottenham Hotspur formalarını da giydi. Kariyeri boyunca kendisi için 36 milyon euroluk bonservis ödemesi yapılan Aurier, Fil dişi sahili milli takımında da 81 maça çıkıp 4 gol kaydetti.
İngiltere'den David Sigurdsson'la anlaşma tamam. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray için İspanya ve İngiltere basınından bomba bir haber geldi. Everton'la mukavelesini tamamlayan ve boşa çıkan Sigurdsson'la Sarı Kırmızılıların senelik 2 milyon euro maaş karşılığında anlaşmaya vardığı yazıldı. 10 numara oynayan 32 yaşındaki tecrübeli futbolcunun önümüzdeki günlerde Galatasaray kampına katılacağı belirtildi. İzlandalı Yıldız boşa çıktığı için bonservis bedeli ödenmeyecek. 10 numara mevkisi dışında sol kanat ve ön libero'da da görev yapabilen 1.86 boyundaki futbolcu, İzlanda milli takımında 78 karşılaşmaya çıkarken 25 gol kaydetti. Skorer kimliği dışında yaptığı asistlerle de tanınan Sigurdsson'un fırsat transferi olarak görüldüğü kaydedildi. Sigurdsson 2017 yılında 49,5 milyon euro karşılığında Swansea'den Everton'a transfer olmuştu. Kariyeri boyunca kendisi için 75 milyon euroluk bonservis ödemesi yapılan İzlandalı Yıldız'ın Galatasaray'la 3 yıllığına anlaştığı iddia edildi. İngiliz basınına yansıyan haberde mücadele yapısıyla tanınan Sigurdsson'un farklı bir maceraya atılmak için Galatasaray'ı seçtiği yazıldı. Önümüzdeki sezon çok güçlü bir kadro kurmayı hedefleyen Galatasaray'da tecrübeli futbolcu için imza parası da verileceği öğrenildi ancak bu rakam şu an için netlik kazanmadı. Galatasaray Kaan Ayhan'ı kaptı. Galatasaray'ın Mert Müldür'le birlikte Sassuolo takımından transfer etmeye çalıştığı Kaan Ayhan konusunda önemli gelişmeler yaşanıyor. Milli futbolcunun menajeri Nef Stadı'nın tribünlerinden daha önce bir fotoğraf paylaşmıştı. Kaan'ın menajeri stat'taki kulüp ofisinde sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya gelirken hem oyuncunun hem de İtalyan ekibinin şartları masaya yatırıldı. Transferin yetkin isimlerinden Erden Timur özellikle Mert Müldür'ün çok bağlı olduğunu ancak Kaan'a biraz daha ağırlık vereceklerini dile getirmişti. Bu doğrultuda öncelik tanınan Kaan için bonservis pazarlıkları son aşamaya geldi. Üstelik transfer zirvesinin Nef stadında yapılması da transferin gerçekleşme ihtimalini güçlendiriyor. Sarı Kırmızılıların ciddi teklifler alan Nelsson'un yerine Kaan Ayhan'ı hazırlamaya çalıştığı öğrenildi. 4 yıllık prensip anlaşmasına varılan ve sağ stoperin yanı sıra sağ bek ve ön libero olarak görev yapabilen 27 yaşındaki futbolcuyu Galatasaray'ın yanı sıra Trabzonspor'da transfer etmek istiyor. Ancak deneyimli savunmacı sık sık koyu bir Galatasaray taraftarı olduğunu dile getirerek önündeki tercihi çoktan belli etti bile. Galatasaray'dan Joao Pedro hamlesi.
Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı ve Altay'dan Kazımcan Karataş'ı kadrosuna katan Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken Sarı Kırmızılı ekibin gündeminde yer alan Joao Pedro'da flash bir gelişme yaşandı. Nicolo Schira'nın verdiği habere göre transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Cagliari'de forma giyen 30 yaşındaki futbolcu Pedro ile anlaşmaya vardı. Tecrübeli futbolcuyla 3 yıllık anlaşma sağlanırken İtalyan ekibiyle transferde bonservis pazarlıklarının sürdüğü ve Galatasaray'ın anlaşmaya kesin gözüyle baktığı öğrenildi. Joao Pedro'nun Galatasaray'la anlaştığı ücretin yıllık 2 milyon euro olduğu da gelen bilgiler arasında. Geride kalan sezonda Cagliari formasıyla İtalya Serie A'da 37 maça çıkan 30 yaşındaki hücumcu takımına 13 gol 4 asistlik skor katkısı sağladı. Galatasaray'dan Hamaş hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray savunmaya yapacağı takviye için girişimlerini sürdürüyor. Okan Buruk yönetiminde çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar sezon öncesi yurt dışı kampına devam ediyor. Lige tam anlamıyla hazır olarak girmek isteyen Galatasaray'da Cenk Ergün de bir yandan transfer çalışmalarını sürdürüyor. Savunma bölgesine takviye isteyen Okan Buruk yönetime istediği oyuncuların listesini verdi. Bu isimlerden biri Africa Foot United'ın haberine göre Cezayirli sol bek Yanis Hamaş. Galatasaray'ın oyuncuyla anlaşmaya yakın olduğu ve önümüzdeki günlerde imzaların atılacağı belirtiliyor. Yanis Hamaş, Portekiz Süper Ligi'nde Boavista'da forma giyiyor. Kariyerinde sahaya çıktığı 116 maçta 15 gol atıp 13 asist yaparak tam 28 gole doğrudan etki eden genç yıldızın kulübüyle olan kontratı 2023 yazında sona erecek. Fransa'nın Nice kulübünden Boavista'ya 200 bin euro bedelle transfer olan Hamaş ayrıca Cezayir milli takımıyla da bir karşılaşmada görev aldı.